Mucizeler Kursu'na hoş geldiniz. Bugün 42. dersteyiz. 42. ders, Tanrı benim gücümdür, vizyon onun hediyesidir. Bugünkü ders ilginç bir şekilde iki kavramı bir araya getiriyor. Yani güç ve görmek. Güç dediğimiz zaman hepimiz dünyada bir şeylere dayanmaya çalışırız. Bir yerden bir dayanak ararız. Mesela paradan bir dayanak ararız. Nesnelerden bir dayanağımız olsun isteriz. Belki ünlü olmak, tanınan birisi olmak, zengin olmak, başarılı olmak, bedensel güzellik, bedensel güç, bedensel dayanıklılığa dayanmak isteriz. Egomuz illaki bir şeye güvenmeye çalışır. Çünkü içinde bulunduğumuz dünya bir şeye güvenmemiz gereken, ona güvenmeden yaşayamayacağımız bir dünya. Ve ego bu gücü illaki nesnelerde veya anlam yüklediği kişilerde, durumlarda, yerlerde arar. İkinci kavram da görmek, yani vizyon. Daha önceki derslerde de bahsettiğim gibi üçüncü göz, gönül gözü veya olanın ötesindekini, olanın çok daha büyük pencereden görmeyi ifade eden bütünsel vizyondan bahsediyoruz burada. Ve Mucizeler Kursu diyor ki bu dünyada dayanabileceğiniz tek gerçek güç görebilme becerisidir ve bunu size Tanrı verir. Yani aslında yaratımınız yaratılan olarak size bu gücü verir. Zamanla görme yetimizi kaybederiz, körleşiriz. Çünkü yüklediğimiz anlamları görmeye başlarız. Aynı zamanda tekrar şöyle altını çizmek istiyorum ki görmek yaratmaktır diyor kurs. Önce yaratırsınız ve yarattığınızı görürsünüz. Ve ne görürseniz ona göre, ona uygun bir şekilde yaratıma devam edersiniz. Böyle konuşmaya devam edebilirim. Çok derin bir ders, çok derin yerlere gidiyor. Çok fazla bağlantı oluşturuyor. Hepsine geleceğiz. Dersler ilerledikçe sonraki derslerde bu konulara çok daha derinlemesine açacağımız dersler göreceksiniz. Bugün buna bir giriş seviyesinde yaptığımız iki farklı kavramı birbirine bağladığımız ilginç bir ders. Uyguladıkça farkındalığınız da artıracak olan çok güçlü bir ders. Şöyle bir okuyalım, üzerinden geçelim. Bugünün dersi çok güçlü ve önemli iki düşünceyi bir araya getirir. Bu ders aynı zamanda kursun süreciyle hedeflediğiniz sonuca ulaşmanın nasıl kesin olduğunu açıklayan, sebep ve sonuca dayalı kanıtlar ortaya koyar. Göreceksiniz çünkü bu Tanrı'nın niyetidir. Sizin gücünüz olduğunuzu düşündüğünüz kendinizden değil, ondan kaynaklanır. Size vizyonu hediye eden de odur, egonuz değil. Şöyle bir duraksamak istiyorum. Göreceksiniz çünkü bu Tanrı'nın niyetidir diyor kurs. Bunun altyapısını açıklamak istiyorum size. Kurs diyor ki Tanrı insanın uyanmasını istiyor. Uyanışa dair bir çağrı var insanın kendi içinde. Ve o yüzden aslında şu anda her ne yaşanıyorsa tarihsel olarak, dünyada her ne olup bitiyorsa aslında insanlığın uyanışı için bir çağrıdan kaynaklanıyor. Ve çünkü uyku artık bize zarar veriyor, kabusa dönüşüyor. Hepimiz için gördüğümüz dünya zaman zaman Bir kabusa dönüşüyor. O yüzden artık Tanrı'nın niyeti, Tanrı'nın isteği bizim uyanmamızdır diyor kurs. Ve zaman ilerledikçe insanlar bu çağrıyı duymaya başlıyorlar, uyanış çağrısını. Ve Mucizeler Kursu hayatınıza geldiyse siz de bir yerde bu çağrıyı duymuşsunuzdur. Siz de bir yerde uyanışa yönelik içinizden bir davet almışsınızdır diyor Mucizeler Kursu. O yüzden uyanışınızın yolu görüşten kaynaklanır. Dünyayı, gerçeği görmekten, hakikati görmekten ve oluyor gibi görünenin ötesindeki bütünü görmekten kaynaklanır. O yüzden bu görebilme becerisi için çok fazla çalışmamız vardır. Daha önce de yaptık. İlerleyen çalışmalarda da çok fazla göreceksiniz. Evet, egomuz kör, yani dar açıdan görüyor. Sadece kendini görüyor. Sadece isteklerini ve ihtiyaçlarını görüyor. Başka bir şey görmek istemiyor. Ve kendi algıladığı, yüklediği anlamların dışında bir dünyayı algılayamıyor, kaldıramıyor, kabul edemiyor. O yüzden kendi gördüğü gerçekliği yaratmaya devam etmek ve dayatmak istiyor. Ama aslında artık kendimize zarar veriyor. İçinde yaşadığımız realitemiz. Devam edelim. Tanrı hakiki gücünüzdür ve onun verdiği hakikaten verilmiştir. Bu şu anlama gelir. Size zaten verilmiş olanı herhangi bir zamanda, herhangi bir yerde veya kendinizi içinde bulunduğunuz herhangi bir durumda alabilirsiniz. Zaman ve mekan içerisindeki bu yolculuğunuz rastlantısal değildir. Doğru yerde, doğru zamanda olmamanız mümkün değildir. Bu Tanrı'nın gücüdür. Bunlar da onun hediyeleridir. Az önce söylediğim gibi zaman ve mekan içerisindeki bu yolculuğunuz rastlantısal değildir. Yani her şey çok daha büyük bir planın içerisinde dokunmuş bir halı gibi bağlantılar var. Biz göremiyoruz bağlantıları. Biz bir şeyler bir anda oldu sanıyoruz. Yani kurs bir anda önüme çıktı. Bir anda bu kişiyle karşılaştım. Ya da tanıdığım, ilişkide olduğum birisi bir anda bana bir şey yaptı. Niye bunu yaptı ki bana diyoruz. Aslında olan her şey evrenin ince dokunmuş örgülerinin içerisindeki ağların bir parçasıdır ve olanları böyle bir örgünün içerisinde görmeye başladığınız zaman daha büyük resmi göreceksiniz. Yani ben bu hayatı niye yaşıyorum? Bu yaşadığım deneyim bana ne gösteriyor? Veya ben bu durumdan daha derinde, daha geniş çerçeveden ne öğrenebilirim, ne fark edebilirim? Bugün iki kez uygulanacak egzersizler için 3 veya 5 dakika ayırın. Birincisi uyandığınız anda, ikincisi de uykuya dalmaya mümkün olan en yakın zamanda yapılabilir. Yine de bu zamanları tutturmaya çalışmak yerine sessizce oturup egzersizi uygulamaya kendinizi hazırlayabildiğiniz zamanlarda da çalışabilirsiniz. Bugün gözleriniz açık bir şekilde çevrenize bakıp dersi içinizden tekrarlayarak uygulama sürecine başlayın. Sonra gözlerinizi kapatıp dersi tekrar yavaşça uygulayın. Sonra sessizce oturup bugünün düşüncesi dışında hiçbir şey düşünmeyin. Örneğin şu şekilde düşünebilirsiniz.
Vizyon mümkün olmalıdır çünkü Tanrı hakikaten verir veya Tanrı'nın hediyeleri benim olmalıdır çünkü o onları bana verdi. Bunlar örnek cümleler. Yani o anda içinizden ne geliyorsa onları söyleyin. Sadece bu şeye uygun olsun. Hani öyle genel geçer düşünceler değil de Tanrı bana verir, Tanrı benim gücümdür. Görme becerimi Tanrı'dan alıyorum. İçimde, kendi içimde var olan Tanrı'nın hediyelerini buluyorum gibi biraz daha derin, daha anlamlı, daha destekleyici şekilde dersleri uyguluyoruz. İçimizden gelen düşünceleri de buraya ekleyebiliriz. Dersle ilgili olan tüm uygulama şekilleri uygundur. Bu dersleri yaparken düşüncelerinizin kursun düşünce sistemine uygun unsurlar barındırdığını gördüğünüzde şaşırabilirsiniz. Onları sansürlemeden gelmelerine izin verin. Ancak zihninizin boş yerlerde dolaştığını veya alakasız saçma düşüncelerin araya girdiğini fark ederseniz zihninizi durdurun. Zihniniz bu şekilde bölünürse gözlerinizi açın ve etrafınıza bakarak dersi gördüğünüz nesnelere yavaşça uygulayın. Sonra gözlerinizi kapatıp düşünceyi tekrar ederek zihninizi benzer düşünceleri algılamak üzere gözlemleyin. Aslında bu şekildeki düşünceleri bulmak amacıyla aktif bir şekilde zihninizi taramanız bu ders için uygun değildir. Sadece bir adım geride durup düşüncelerin gelmesine izin verin. Eğer bu size zor gelirse uygun düşünceler için zihninizi zorlamak yerine uygulama zamanınızı gözleriniz bazen açık bazen kapalı şekilde dersin düşüncesini yavaşça tekrar ederek geçirebilirsiniz. Yani burada yaptığımız şey gözlerimizi kapatıp ders cümlelerini tekrar edip zihnimizin bu akışı kendiliğinden devam ettirmesi için ona alan açmak, ona izin vermek. Zihnimiz aynı akışta o düşünce yapısına benzer düşünceleri kendisi üretmeye başlayacak. Bu da ilerleyen zamanda bir alışkanlığa dönüşerek daha önce ego merkezli olan ve sadece kendi istek ve ihtiyaçlarımızı içeren düşünceler yerine zihnimiz bu düşünceleri üretmeye başlayacak ve aslında yaşadığı durumlarda da otomatik olarak çağırmaya başlayacak. Bu da aslında işte uyanık zihnin farkındalığı, aslında görme becerisini her olayda, her durumda kullanabilen zihin anlamına gelir. Üçüncü göz veya gönül gözü ya da olanın ötesindekini görebilme becerisi dediğimiz şey aslında zihnimizi eğiterek ulaşabileceğimiz ve illüzyonları bırakarak, yüklediğimiz anlamları bırakarak elde edebileceğimiz bir beceri, bir yetenek ve aslında hepimizde doğal olarak var olan fakat bizim egomuzu kullanarak artık körelttiğimiz, kör ettiğimiz, görememeye başladığımız bir yetenek. Aslında eski yeteneğimizi, unuttuğumuz becerimizi kazandığımız bir çalışma diyebiliriz. Sırf bu yüzden Mucizeler Kursu bir noktada diyor ki bu aslında bir öğrenme kursu, bir beceri geliştirme kursu değil, bir hatırlama kursudur. Bu becerilere çünkü aslında sahip olarak doğduk fakat unuttuk, körelttik bu becerimizi.
Bugün yapabileceğiniz kısa uygulama sayısı için hiçbir kısıtlama yoktur. Bugün yapacağınız bu ders tüm düşünceleri bir araya getirmenin ve çalıştığımız düşünce sisteminin bütünlüğünü fark etmenizin ilk adımıdır. Bu sistemde hiçbir şey eksik değildir, fazladan hiçbir şey gerekmez ve çelişen veya konuyla alakasız olan hiçbir şey de yoktur. Bugünün dersini ne kadar çok uygularsanız, bu kursun amacının sizin için ne kadar önemli olduğunu ve bunu unutmadığınızı kendinize o kadar çok hatırlatmış olursunuz. Evet, iyi uygulamalar diyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar.